Vallahi çok mutluyum. Güzel bir duygu. Vallahi çok güzel bir şey. Gençler yani güzel bir içerik. Hep bu korona pandemide de çok güzel bir şey oldu.
Güzel bir his. Sıralamada olamayanlar için bir şey söylemek istiyorum. Çok iyi oyuncularımızın sıralamaya giremediğinin farkındayım. Biraz şansa dolaylı olduğu bir oyun olduğunu düşünüyorum. Yine de başka bir turnuvalar olursa şanslarını değerlendirmelerini isterim. Güzel bir uygulamaydı. Mutluyum. Teşekkürler.
Bu organizasyonu destekleyen herkese teşekkür ediyoruz. Ekibe teşekkür ediyoruz. Gereken ilgiyi gösterdiler.
Yani artık oyun dünyasında kadın erkek diye bir ayrımcılık yok. Hem de pandemi sürecince hani hem kadın hem erkekler evde kalıyorlar. Yapacak bir şey bulamıyorlar, sıkılıyorlar. Özellikle genç çağdaki insanlar. Bunun için oyun onlar için de bir fırsat, bir aktivite günlük olarak yaşantısına devam edebilmek için, sosyalleşebilmek için en azından bir fırsat olarak düşünüyorum. Artık oyunlarda hani kadın erkek ayrımcılığı da yok. Çünkü hani imkanlar aynı. Kadınlara sunulan imkanlar da aynı, erkeklere sunulan imkanlar da aynı. Pandemi sürecince insanları sosyalleştirebilmek adına ve hani birazcık da umut ışığı olmak adına güzel bir uygulama belediye adına da. Belediyenin ismini duyurabilmek adına da. Ayrıyeten hani oyunun yayınlı olması da, şeffaf olması da çok önemliydi. O kadar insanın hani izlemesi, şeffaf bir şekilde görebilmesi, kimin ne yaptığını, hani herhangi bir hile hurda karışmadan yapılan bir oyun olması da artıydı benim için.
Biz bu kamu kurumunu daha nitelikli, daha düzgün, çağın gereğine uygun bir şekilde geleceğe en güzel şekilde hazırlıyoruz. Tabii yarınları emanet edecek olduğumuz bizim gençlerimiz, gençlerimizin de Büyük Atatürk'ün gösterdiği o hedefe, muasır medeniyetler seviyesine bu ülkeyi kesinlikle ulaştırmaları gerekiyor. Ulaştırmak adına da gençlerimizin zihnen, bedenen gerçekten çok güçlü olması gerekiyor. Dolayısıyla biz de her kuşağa, insanın 7'den 70'e kadar insanın yaşadığı her yerde Erdemli Belediyesi'nin varlığını görüyoruz. Pandemi sürecinde birçok projeler hayata geçirmeye çalışıyoruz. İnsanlarımızın, gençlerimizin mutlu olması adına, onların geleceğe güvenle bakması adına, günlerini en güzel şekilde değerlendirmesi adına değişik uygulamalar yapıyoruz. Bu uygulamada da gençlerimiz gerçekten ciddi bir teveccüh gösterdiler. Biz gençlerimizi seviyoruz. Çünkü bu ülkenin geleceğinin gençlerde olduğunu biliyoruz. İnşallah el birliği, gönül birliğiyle bu ülkeyi daha da yükseğe, daha da yukarıya taşıyacağız. Tebrik ediyoruz arkadaşlar. Kolaylıklar diliyoruz, başarılar diliyoruz.